Evet, hoş geldin. Öncelikle bu üniversiteyle ilgili bilgi almak için en doğru videodasın şu anda. Çünkü en güncel video bu videodur. Şu anda yirmi Mayıs iki bin yirmi tarihinde çekildi. Sonunda bitti değil mi? Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. dört senelik emeğinin sonucunda artık üniversitenin tercih dönemindesin. Ve bu dönemde bu videonun karşına çıktığını düşünüyorum. Öncelikle hoş geldin. Ben Samet, Akdeniz Üniversitesi'nde Sinema Televizyon Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Şu an kafanda bayağı soru var değil mi? Kıbrıs'ta üniversite okunur mu? Kıbrıs'ta hangi üniversitede okumalıyım? Kıbrıs'taki üniversite fiyatları ne kadar? Kıbrıs'taki yaşam nasıl? Kıbrıs'ta neler yapılıyor? Bir sürü soru var kafanda. Stres altındasın ama öncelikle bunları bir aş. Yani strese hiç gerek yok. Evet, bir tercih yapman lazım. Bunu en doğru şekilde yapabilmen için kendini bu tarz düşüncelerden arındırman lazım. Ve ben de bunlar için aslında buradayım. Senin kafanda şu an bir sürü soru var. Bundan beş sene önce ben de aynı sorularla tercih dönemine girdim. Bir sürü araştırma yaptım. YouTube'dan bu tarz videolar izledim. Ki bu tarz videolar yoktu. Gerçekten yoktu, onu da söyleyeyim. Ben beş senelik tecrübelerimi burada sizinle paylaşacağım. Şimdi gitmeden artık az bir zamanım kaldı. Belki on gün daha buradayım. Şu anda hani pandemi yüzünden kaldık burada. Ee, Haziran'da yollar açılacak. Belki Türkiye'ye dönmem gerekecek. O yüzden gitmeden çok kısa vaktimiz var. Ve ben olabildiğince burayı sana göstermek istiyorum. Peki bugün ne yapacağız? İlk olarak kampüsü göstereceğim size. Kampüsü ve bölümleri tanıtacağım. Peki neden burada açılış yaptım? Burayı iyi izle dostum. Çünkü burası üniversitenin e, kalbi gibi bir şey. Yani eğer sen Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde kazandıysan C L binası, yani şu an Sandras Kafe'deyiz. Zaten burada illaki oturacaksın. İllaki burada arkadaşlarınla oturacaksın. Ama aynı zamanda bu C L binasında illaki bir tane dersin olacak. Öyle söyleyeyim. Yani üniversiteye gelen her öğrenci buradan bir ders alıyor. Neyse. Hazırsan kampüsün kapısından içeri gireceğim ve bütün kampüsü seninle beraber dolaşacağız. Hadi gidelim. Evet, Doğu Akdeniz Üniversitesi simülasyonuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda kampüsün giriş kapısındayım. Ee, benim üniversiteye gelmeden önce gerçekten en çok merak ettiğim soru şuydu. Okulun kapısı nasıl? Hani hep böyle bir İstanbul Üniversitesi'nin kapısı gibi hayal edersin ya, üniversitenin öyle bir olsun, üniversiteyi kazandığın zaman gelip işte önünde fotoğraf çektir. Evet arkadaşlar, önünde fotoğraf çektireceğiniz yer burası. Şu anda okulun girişindeyim. Şöyle göstereyim. Burada bir girişi var, burada bir girişi var. Diğer taraftakinin İngilizce yazıyor, burada Türkçe yazıyor. Şimdi yavaş yavaş kampüsümüze girelim. Burada üniversitenin girişinde bir kafe. Öğle aralarında gelip yemek yiyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla gelip burada oturabilirsiniz. Bu kafenin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yemek alırken gramaj olarak hesaplanıyor. Hani aldığınız yemek kadar para ödüyorsunuz. Ee, tam olarak neye göre ödüyorsunuz onu tam anlamadım ama yani buranın böyle bir özelliği var. Öyle söyleyeyim. Devam edelim. Bilgisayar ve Teknolojileri Yüksekokulu.
Evet, bu bölümde okuyacak olan arkadaşlar, fakülteniz hemen okulun girişi şuraydı. Hemen okulun girişinde fakülteniz burada. Öyle söyleyeyim, fakültelerle ilgili, bölümlerle ilgili çok fazla bilgi vermeyeceğim. Kendi bölümüm dışında. Çünkü çok fazla hakim değilim. Ama eğer aşağıya yorum olarak belirtirseniz detaylı merak ettiğiniz her şeyi en azından arkadaşlarıma sorabilirim. Onlar fikir sahibi, daha hakimdir. Kendi bölümlerle ilgili onlar yorum yaparlar. Ee, evet, şurada bir otobüs durağı var. Bunu da ezberleyeceksiniz. Çünkü buradan otobüsler kalkıyor. Onu da göstereyim hemen. Otobüsler buradan neye göre kalkıyor, ne zaman kalkıyor? Burada durakta yoğunlaştırılmış otobüs saatleri mevcut. Gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde okulun içinden nereye kadar gittiğine dair bütün her şeyi gösteriyor. Şu anda İletişim Fakültesindeyiz. Burası da benim fakültem arkadaşlar. Burada sinema, televizyon, halkla ilişkiler ve reklamcılık, gazetecilik, birkaç tane daha bölüm var bildiğim kadarıyla. Gördüğünüz gibi böyle bir bina İletişim Fakültesi. Şu yan tarafı, şurası Medya Kafe. Burada Gülperi abla var. Çok tatlı, çok cana yakın bir insandır oranın sahibi. Onunla oturup böyle sohbet edersiniz. Yani güzel geçiyor. Burada ben çok gerçekten sayenizde burada duygusal anlar yaşıyorum ya. Hani <laughs> son dönemim, okul bitiyor. Fakültemi görmüş oldum yeniden. Evet. Bu şekilde burası da. İletişim Fakültesi'nin hemen karşısında da makine mühendisliği bölümü var. Gördüğünüz gibi. Girişi de burada. Hemen yan tarafına ilerleyeyim. Yine aynı şekilde İletişim Fakültesi'nin karşısında müzik bölümü de var. Ee, burası da müzik bölümü. Daha detaylı ismi ise şimdi bakalım buradan. Güzel Sanatlar Eğitimi Fakültesi, yani bölümü. Hemen yan tarafında da dediğim gibi Turizm Fakültesi mevcut. Şimdi yukarıya doğru ilerleyelim. Breakpoint var. Ee, burası da okulun en kalabalık olan kafelerinden biri. Burada çok geleceksiniz. Burada çok takılacaksınız. Hatta bundan iki ay önce virüsün e, Kıbrıs'ta ilk vaka çıktığında biz burada oturuyorduk. Kahve içiyorduk. Şimdi geldiğimiz noktaya bakın. Gördüğünüz gibi kimse yok yani. Burası önemli. Deniz Kırtasiye. Buraya çok geleceksiniz arkadaşlar. Çok geleceksiniz yani. Özellikle mimarlar. Buradan çok alışveriş yapacaksınız. Ee, okulun kitapları genelde burada satılıyor. Ya da dışarıda hemen kampüsün karşısında da yerler var. Oradan da alabilirsiniz. Ve okulumuzun C L meydanı. Burası arkadaşlar Dediğim gibi videonun başında da okulun kalbi burası. Merkezi destekler C L. Kısaltması C L zaten. Gördüğünüz gibi C L binasında, C L binasında hep konuşmalarınızda bir C L binası ya da Sandras Cafe ya da Breakpoint, bunlar hep geçecek yani. Ya da C L meydanı. Gördüğünüz gibi büyük bir meydanımız var. Bu arada arkadaşlar bakın yeşilliğimiz çok. Yani burada gerçekten kendinizi böyle bir üniversite öğrencisi gibi hissedebiliyorsunuz. Biz burada çimlere oturuyorduk, muhabbet sohbet ediyorduk. Yani hele yaza doğru böyle bahar aylarında çok güzel oluyor gerçekten burası. Ee, çok güzel, eğlenceli vakit geçirirsiniz yani burada. Şurada büyük bir Atatürk büstümüz var. Ah arkadaşlar, size Kıbrıs'ın dezavantajlarından birini söyleyeyim. Bu sinek böcek olayları gerçekten her yerde bunlardan mevcut. Bunu da söylemeden es geçmek istemiyorum. Şimdi çok karışık ilerliyoruz. Kampüs gerçekten büyük bu arada. Gerçekten büyük bir kampüsümüz var. Bu tarafta dolaşmamız gereken yerler var. Daha mimarlık fakültesi var. Ee, birkaç mühendislik daha var. Yurtlar bölgesi var. Her şey kampüsün içerisinde. Of evet. Burayı biliyorsunuz zaten. Bir Sandras Cafe. Şurada çekmiştim az önce zaten giriş videosunu. Devam edelim buradan. Eksik gördüğünüz yerler olursa bu arada söyleyin. Aşağıya yorum olarak yazın. Merak ettiğiniz şeyleri. Yani her şeye hakim olamayabilirim. Her şeyi anlatamıyor olabilirim. Eksiklerim olabilir. Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler bölümündeyim. Yani bu arada bu üniversitedeki çoğu bölüm İngilizce arkadaşlar. Yani İngilizce, Türkçe. Türkçe program da var, İngilizce program da var. Burası da C L'nin ön giriş. Buradan geleceğiniz için buradan girersiniz derslerinizin olduğu binalara. Burası Fen Edebiyat Fakültesi arkadaşlar. Orayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi ağaç her yer, yeşillik. Yani bu arada üniversiteyi övmek için tutulmadım ben. Ee, sadece gördüğüm şeyleri söylüyorum. Zaten olumlu olumsuz kendi görüşlerimi, düşüncelerimi söyleyeceğim. Şu an sadece kampüsü geziyoruz. Kampüsü anlatıyorum size. Bundan sonraki videolarda daha artık kendi tecrübelerimi anlatacağım size. Edebiyat Fakültesi. Yine böyle merkezi bir yer gibi düşünün burayı. Burada da büyük bir çember var. Hemen karşı taraf hukuk fakültesi. Burası da Tabldot. Burası yemekhane, okulun yemekhanesi. Ama şöyle bir şey arkadaşlar, okulun yemekhanesi e, tabii ki ücretli. Bu da mesela kaydolduğunuz yurtlarda ekstradan para ödeyip bu paketlere kaydolabiliyorsunuz. Ya da işte e, gelip kendiniz kaydolabiliyorsunuz. Onun da bir fiyatı var. Onu da detaylı olarak bilmiyorum. Yani bu bilmiyorum dediğim şeyleri arkadaşlar araştırın. Yani ben şimdi aşağıya bir sürü link bırakacağım. Okulun fakültelerini belki bulabilirsem numaralarını, rektörlüğün numarasını, işte yurtların numarasını, Yani biraz sizin de araştırmanız lazım. İki YouTube videosu da olmaz. Bunu kesinlikle yapmayın. Araştırın. Detaylı bir şekilde öğrenin. Yurtlarla konuşun. Okulla konuşun. Fiyatlarını konuşun. Çünkü sürekli olarak her şey güncelleniyor. Ben de e, şu an ne söylesem yanlış olur. O yüzden hani böyle bir rakam vermek istemiyorum. İşte şunun fiyatı budur, bunun fiyatı budur diye. E, mümkün olduğunca burayı göstermek istiyorum yani size. Arkadaşlar, önemli bir bilgi vermem lazım size. Şu an arkamda görmüş olduğunuz saat, belki güneşin patlamasından dolayı görmüyor olabilirsiniz. Şuradan göstereyim. Eğer bu okula girmek istiyorsanız buraya geldiğiniz zaman <laughs> şu saatin en az bir kere fotoğrafını çekmeniz lazım. Göstereyim şöyle, evet. Okulumuzun meşhur saati. En az bir kere, unutmayın. Bu önemli. Bu saatin fotoğrafını çekin. Sol tarafta rektörlük binası var. Sağ taraftaysa öğrenci işleri binası var. Güneş biraz karşıdan geldiği için pek detaylı görmüyor olabilirsiniz. Ee, bu öğrenci işleri binasına çok fazla geleceksiniz arkadaşlar. İlk geldiğiniz zaman özellikle. İşte öğrenci kimlik kartınızı almak için, muhaceret işlemlerinizi halletmek için, fakültenizle ilgili işte ekstradan bilgi almak için, e, hazırlık sınavları bilmem ne vesaire o tarz şeylerle ilgili herhalde buradan yapılıyordu yanlış hatırlamıyorsam bilgilendirmeler. Burası da bu şekilde. Hemen şu aradaysa şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama Mali İşler binası var. Ee, genelde işte okul ödemeleri, işte faturalar falan burada düzenleniyor, çıkıyor. Burası da Lala Mustafa Paşa Spor Sarayı. Burada e, yani spor salonu gibi düşünün. Tabii içeride büyük bir saha var. Basket, işte futbol maçları falan yapılıyor. E, aynı zamanda işte spor salonu var. E, daha uygun bir fiyata burada gelip hani spor yapabiliyorsunuz. Bu yol gerçekten benim en sevdiğim yol. Şöyle gördüğünüz gibi Miami, Florida ya da işte Los Angeles'ı aratmayacak her yerde böyle palmiye ağaçları var. Ya bu yolu ben çok seviyorum gerçekten. Bu yol çok güzel bir yol. Buradan bu şekilde devam edelim. Rektörlük burasıydı. Şurası spor salonu. Burada da sahalar var arkadaşlar. Hemen sol tarafımızda böyle ileriye doğru sahalar olarak gidiyor. Burası mesela neymiş? Tenis kortu var burada. Tenis oynayabilirsiniz. Her yeri göstereceğim dedim. Şimdi buradan hazırlığa geçelim. Özellikle en çok sorulan sorulardan biri hazırlık binası nerede? Bu okula gelen öğrencilerin. Burası rektörlük binası. Hemen buradaki yolda hazırlığa giden yol. Hazırlık aynı zamanda Sağlık Bilimleri Fakültesi de e, bu yolun sonunda, yani sonunda dedim, bu yoldan gidiliyor oraya da. Tıp Fakültesi de orada. Zaten en uzak yer tıp fakültesi. Tıp fakültesine kadar gidemem. Gerçekten hava sıcak. Hani sağlığa kadar <laughs> bile e, bu üniversitede okuyanlar şu an bana acıyor zaten. Sağlığa kadar gitmem bile şu anda büyük bir mucize benim için bu sıcakta.
Of. Gördüğünüz gibi şuradan geldim. Hemen burada ağaçlık bir alan var. Zaten şurası çıkmaz yer. Burası Doğu Akdeniz Koleji bu arada. Ee, lise mi ilkokul mu onu hatırlamıyorum ama kolej orası. Hemen bu ağaçlıkların arasından devam edeceksiniz arkadaşlar. Hazırlık binasına gidebilmek için. Okulun otobüsleriyle ilgili biraz konuşalım. Okulun otobüsleri arkadaşlar her saat başı duraklardan buradan kalkıp okulun içerisindeki durakları gezerek e, kampüs içi, kampüs dışı sürekli olarak dolaşıyor. Yani Salamis'te, yani Salamis dedim, Salamis yolu var burada. Ee, işte marketler, lokantalar, restoranlar, kafeler, her şeyin olduğu yol. Ya da kale içine doğru, kale içi buranın en uzak olduğu yer. Ya buradan bayağı uzak. Hani okulun otobüsleriyle ücretsiz bir şekilde oraya ulaşımınızı sağlayabilirsiniz. Öyle bir avantajı var. Gördüğünüz gibi şu sarı otobüsler sürekli olarak kalkıyor. Bu yoldan çıktım. Şurada gördüğünüz gibi bir köprü var. İyi dinleyin. Çünkü ben ilk senemde bu köprüden ge- geçmedim. Okulun mesela e, DAÜ yurdu vardı. Hazırlık sınavına gideceğim zaman orada otobüs kaldırıyorlardı. Oradan otobüse hazırlık binasına geçtik. Ama dönüşte ben bu köprüyü kullanmadım. Şu yoldan devam ettim ve ileride sanayi bölgesi var. Oraya gitmiştim, kaybolmuştum. Ay nereden nereye yani, bu dediğim olay beş sene önceydi. Şimdi arkadaşlar burada yeni yapılan binalar var. Ya yeni dedim yine iki sene falan oldu da yeni sayılır. Şurada gördüğünüz gibi burası da bir yurtlar bölgesi. Buraya neden böyle bir yurtlar yapıldı onu da anlatayım size. Benim gibi kanter içinde kalmayın diye <laughs> buraya yurtlar yapıldı arkadaşlar. Bu yurtların avantajı da ne? Örnek veriyorum, hazırlık okuyacaksınız. İlk senenizdesiniz. Ee, sabahları sekiz buçukta dersiniz var. Ana yurtlar bölgesinden buraya gelmeniz sizi zorlar. Otobüse falan binmeniz lazım. Yürüyüşte nereden baksanız on beş dakika falan sürer yani yürürseniz de. on on beş dakika arası. Ama burada yurtlarda kalırsanız hemen hazırlık binası burada. Zaten iki dakikanızı almaz. Keza sağlık fakültesi için de bu geçerli. Sağlık fakültesinde eğer öğrenim görecekseniz buradaki yurtları tercih edebilirsiniz. Yurtların içeriğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Onlarla ilgili de yorum yapmayacağım. Sadece burada hangi yurtlar var onu söyleyeyim. Ee, Grandaras yurdu. Bu yeni yapılmış. Astra var. Popart var. Burası arkadaşlar lise beş binası. Hazırlık binası yani. Buraya gelip yani size bütün çıplaklığıyla anlatacağım. Kesinlikle korkmayın. Ama e, genelde hazırlık okuyan öğrenciler hani ilk senede kendini böyle çok üniversitede gibi hissedemez. Çünkü aynı saatlerde derse girdikleri için merhaba. Merhaba. Burada köpüşlerimiz var.
Kampüste çok fazla canlımız var bu arada arkadaşlar. Köpeklerimiz var. Ee, nerede kalmıştım? Evet, lise beşte. <laughs> Arkadaşlar burası lise beş gibi oluyor. Çünkü e, saat sekiz buçuk sabah dersleri öğlene kadar sürüyor. Hatta öğle arası yemek var, öğleden sonra yine ders var. O yüzden kendinizi pek üniversite gibi hissetmiyorsunuz. Vay be. Ulan şu binaya geldiğimde on sekiz yaşındaydım ya. Çok garip geliyor şimdi. Bir senem burada geçti. Hayal meyal hatırlıyorum böyle. Vay be. Şöyle göstereyim size. Yabancı Diller İngilizce Hazırlık Okulu. Umarım bu videoya denk gelirsiniz ve umarım size burayla ilgili tek tavsiyem ne olur kıymetini bilin. Çünkü hazırlık öğrencilere zor geliyor. Ee, isyan ediyorlar. Bunu ben de yaptım. Arkadaşlarım da yaptı ama yapmayın. Ee, buraya kendinizi geliştirmeye geliyorsunuz. Buraya üniversite okumaya geliyorsunuz. Olabildiğince her şeyi öğrenmeye çalışın. Ya bakın bak beş senem geçti ve burayla ilgili tek pişmanlığımı söyleyeyim size. Keşke hazırlığa e, gereken değeri verseydim. Çünkü burada gerçekten çok fazla ülkeden çok fazla insan var. Kaynaşabileceğiniz çok fazla ortam var. Mümkün olduğunca onu değerlendirin arkadaşlar. Burada İngilizcenizi geliştirin. Bir seneye, bir sene sadece tek bir şey üzerine odaklanıyorsunuz. Bundan daha güzel, daha kıymetli bir şey yok. O yüzden olabildiğince İngilizcenize ağırlık verin. Burada biraz kendinizi zorlayın. Ee, emin olun fakültenize geçtiğiniz zaman bunun rahatlığını yaşayacaksınız. Hazırlıktan sonra burada böyle yine bir hafiften uzun bir yol var. Sağlık fakültesine giden. Gel. Gel. Tamam, tamam. Tamam. Aferin, aferin sana. Aferin. Merhaba. Merhaba, merhaba. Gel, gel, gel. Tamam. Maviş. Maviş. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Oo, oo, tamam, tamam. Tamam. Oo, siz çok mu yalnız kaldınız burada? Tamam, tamam. Tamam, tamam. Koş bakalım, koş, koş. Aferin. Sağlık Fakültesinin girişinde burada okulun televizyon kanalı var. DAÜ T V. Burada DAÜ T V'nin aracı var. Şurada canlı yayın aracı var bir tane. Burada ekibin aracı var. Sinema televizyon bölümü kazanan arkadaşlar burada gelip e, vakit geçirebilir. Maviş, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Bu da İlhan abinin köpeğiydi. İlhan abi izliyorsan bak burada kimi buldum. Boncuk muydu, Maviş miydi hatırlamıyorum ama burada. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Güzellik. Hadi bakalım. Evet. Hayır hayır, kavga yok, kavga yok. Buranın kapısı açık. Evet, DAÜ T V'nin girişi burada. Şu an kapılar kapalıdır büyük ihtimal içeride. Hiç girmeyeyim. Evet. Hemen karşım Sağlık Fakültesi. Sağlık Hizmetleri Yüksek Okulu. Gördüğünüz gibi Sağlık Fakültesi.
Evet. Az önce geldiğimiz yola geri döndük. Yine gördüğünüz gibi karşı tarafta rektörlük binası var. Hemen şurada bir fakültemiz daha var arkadaşlar. Benim kendi fakültemden sonra sevdiğim ikinci fakülte. Belki birinci bile olabilir. Bazen burayı daha çok seviyorum. Çünkü gerçekten yaratıcılığınızı ön plana koyabileceğiniz bir e, fakülte burası. Görsel Sanatlar ve İletişim Tasarım Bölümü. Yani bakın burada ne var? Zaten yazıyor burada. Yeşil ekran, sergi platformu, hareket yakalama stüdyosu. Yani içeride gerçekten görsel anlamda e, çok fazla kendinizi geliştirebileceğiniz bir ortam var. Zaten grafitiler var gördüğünüz gibi duvarlarında, böyle ağaca böyle bir desen yapmışlar. Eğer böyle sanatsal bir şeyler yapmak istiyorsanız bu bölümü tercih edebilirsiniz. Ya da resim yapma ya da ne bileyim Photoshop üzerinden böyle bir şeyler yapmaya hevesliyseniz bu bölüm gerçekten size göre e, tercih edebilirsiniz. Bakın burada mühendislik fakültesi var. Elektrik elektronik mühendisliği bölümü var. Ee, yani burası mühendisliklerin genelinin olduğu yer. Bakın elektrik burada. Ön tarafında başka bir mühendislik fakültesi var. Yan tarafında başka bir. Oraya da şurayı döndükten sonra göstereceğim. Şöyle göstereyim stadyumu da size. Bu stadyumda e, maçlar yapılıyor. Dediğim gibi Amerikan futbol takımının maçları yapılıyor. Onun dışında bahar şenlikleri burada yapılıyor. Arkadaşlar bahar şenlikleriyle ilgili de konuşacağım. Okulun sosyal aktiviteleriyle ilgili de konuşacağım. Ama bunu tek videoya yaymayacağım bunları. Bunu bir seri halinde yapmayı planlıyorum. Bugün tamamen kampüsü gezme üzerine. Daha sonraki serilerde de okulun sosyal aktiviteleri, belki bölümü detaylarla ilgili konuşuruz ya da sizin aşağıya yazdığınız, merak ettiğiniz sorularla ilgili videolar çekerim. O yüzden mümkün olduğunca beni soruya boğun. Gerçekten beni bayağı bir soruya boğun. Merak ettiğiniz her ne varsa sorun. Ee, kafanızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Biraz burada dinleneyim. Burada biraz dinlenirken aynı zamanda biraz yurtlardan konuşalım. Arkadaşlar şimdi burada e, yoğunluklu olarak özel yurt olmak üzere e, dört tane, yani yanlış hatırlamıyorsam dört tane aynen. dört tane de burada okulun kendi yurdu var. DAÜ bir, DAÜ iki, DAÜ üç, DAÜ dört, bir de K Y K var. K Y K zaten biliyorsunuz olaylarını, başvuruyorsunuz. Eğer çıkarsa işte daha uygun fiyata K Y K'larda kalıyorsunuz. Eğer K Y K çıkmazsa okulun kendi yurtları var. Onları tercih edebilirsiniz. Ee, hatırladığım kadarıyla DAÜ bir okulun diğer giriş kapısında bir yurt. Ee, orası erkek kız ikisi ayrı bina, yan yanaydı. DAÜ iki sadece erkek yurdu. Birazdan önünden geçeceğiz zaten. DAÜ üç de karışık. Ya karışık dedim. E, bloklar ayrı ayrı yine ama kız erkek olarak DAÜ üç var. E, DAÜ dört de sadece kızlar için. Özel yurtlara gelecek olursak şu an mesela ben e, Longson yurdunun önündeyim. Burası Longson yurdu. Şurada Kamacıoğlu yurdu var. Özel yurtlar da var kampüs içerisinde yoğunluklu olarak. Onların fiyatları tabii daha yüksek.
Onu da söyleyeyim. Yani fiyatlarını da şu anda bilmiyorum. Yine ne söylesem yanlış olur. O yüzden bunları e, yurt yöneticileriyle konuşmanızı tavsiye ederim. Birkaç bir yer kaldı. Hızlı hızlı oraları da göstereyim arkadaşlar size. Şu anda iki yurdun önündeyiz. Burası erkek öğrenci yurdu. Sadece erkeklere özel bir yurt. Burayı niye gösteriyorum size? Okula ilk geldiğiniz zaman oryantasyon dönemi oluyor burada. İşte havaalanından ya da limandan nereden geliyorsanız okulda bir karşılama ekibi sizi alıyor ve okula getiriyor. Okulda burada bu yurdun önünde standlar kuruluyor. Burada işte e, hangi yurtta kalacaksanız onu gösteriyor. E, işte okulla ilgili bilgi almak isterseniz buraya geliyorsunuz. İşte sosyalleşmek için buraya geliyorsunuz. Okul gezileri falan oluyor. İşte otobüsleri falan buradan kalkıyor. O tarz şeyler falan. Onlar için burada toplanılıyor. Yani bir göz aşinalığınız olsun diye gösteriyorum. Burada yine bir özel bir yurt var. Yani şu arka taraf arkadaşlar, ilerisi yurtlar bölgesi. Ee, onu ama başka bir videoda detaylı olarak anlatacağım size. Yurtlarla ilgili de daha detaylı bir video çekerim. Orada yine özel yurtların biraz özelliklerinden falan konuşuruz. DAÜ'nün yurtlarının özelliklerinden konuşuruz. O şekilde gideriz. Arkadaşlar şurada da özel bir yurt yapıldı sonradan. Alfan Vista. Altında gördüğünüz gibi kebapçılar, lokantalar, işte Yemen kahvesi falan, kahve var. Kırtasiye falan var burada yine. Burada Kampüs Ekor var. Buraya da çok gelip gideceksiniz. Ekor'u da çok duyacaksınız bu arada. Ekor'da şey gibi düşünün. Unlu mamulleri e, yapan bir yer. Aynı zamanda restoran, yemek falan işte. Bir sürü çok çeşitli ya. Yani zaten Gazi Mağusa'da kaç? üç tane falan şubesi var benim bildiğim. Burada çok vakit geçireceksiniz. Burada çok yemek yiyeceksiniz. Bilgisayar Mühendisliği Fakültesi var. Şurası. Mesela Bilgisayar Mühendisliği Fakültesinde olanlar gelip burada Alfa Vista yurdunda kalabilir. Arasındaki mesafeyi görüyorsunuz zaten. Mesafe değil yani. Burada okulumuzun sağlık merkezi var. Herhangi bir rahatsızlığınız olduğu zaman gelip burada tedavi olabilirsiniz. Burası da Mimarlık Fakültesi arkadaşlar. Son olarak da. Ee, buralar Mimarlık Fakültesi'nin herhalde şeyleri, atölyeleri falan var diye biliyorum. Burası da hukuk Fakültesi. <laughs> Söyleyemiyorum ben, siz anladınız. Ahmet Necdet Sezer binası arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi avukatların avukatların bölümü burası da. Yine okulun merkezi bir yerinde. Az önce karşıdan göstermiştim. Şimdi geçtik buraya. Evet, sizin fakülteniz de burası arkadaşlar. Arkadaşlar burası da Raif Denktaş derslikleri, İşletme ve Ekonomi, İşletme ve Ekonomi Fakültesi bölümünün dersliklerinin olduğu yer. Hemen onun çaprazında Okulumuzun yine en çok ziyaret edeceğiniz yeri, ders çalışmak için de çalışmamak için de okulun en çok ziyaret edilen yeri olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle zaten vize ve final dönemlerinde burası dolu olur. Normalde boştur. Çok kişi gelmez. Ee, neresi burası? Özay Oral Kütüphanesi. Eğitim fakültesi var. Sonradan yapıldı. Burası da son olarak sosyal ve kültürel aktiviteler merkezi arkadaşlar. Kısaca nasıl? Ee, buranın işlemi ne? Burası ne yapıyor? Öyle söyleyeyim. Mesela okulda bahar şenlikleri olduğu zaman her şeyi burası düzenliyor. Okulun sosyal kulüpleri, etkinliklerini e, burada düzenliyor zaman zaman. Şurada arkada sahne var. Burada tiyatro gösterileri falan oluyor. Ee, onun dışında yani ne kadar sosyal aktivite varsa orasıyla burası ilgileniyor. Ee, bu şekilde bunu da zaten detaylı anlatacağım. Ee, üniversitede sosyal yaşam, nasıl sosyalleşebilirsiniz gibisinden. Bunları da detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, başladığımız noktaya geri döndük arkadaşlar. Sanırsam iki saat falan kampüsün içinde gezdim. Kaç saat şu anda? Gerçekten merak ettim. Saat sekize geliyor. Evet. Ben saat altı, altıda çok net hatırlıyorum. Şurada altıda alarm çalmıştı girişte. Tam iki saat sürdü arkadaşlar. Gerçekten e, çok da fazla durmadım. Sürekli gezdim. iki saatte falan bitirmişiz. Konuşa konuşa, geze geze. Doğu Akdeniz Üniversitesi de bu şekilde arkadaşlar. Arkamda da eh, ay, görmüş olduğunuz gibi I love you yazısı var okulun. Gerçekten çok yoruldum. Ee, gördüğünüz gibi büyük bir kampüse sahibiz. Fakülteleri az çok size tanıtmaya çalıştım. Bunun amacı görsel olarak nasıl bir okulda okuyacağınızı bir görün. Çünkü ben buraya ilk geldiğim zaman gerçekten çok az araştırma yapmıştım. Ee, tanıtım filmlerini izlemiştim ama yani bu şu an yaptığım kadar geçmemişti bana. Hani e, buradaymışsınız gibi olmuştur. Umarım, yani öyle ümit ediyorum. Ee, daha böyle bir sohbet muhabbet içerisinde daha böyle bir geçmiştir size diye ümit ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki tanıtım filmlerinde her şeyin her zaman iyi yanları gösterilir. Tabii ki buranın avantajları ve dezavantajları var. Bunlar da zaten zamanla ilerleyen videolarda konuşacağım. Bu seriyi hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorum. Çünkü bir ay sonra e, üniversite sınavına gireceksiniz. Sonra tercih dönemleri başlayacak falan. Araştırmalarınızı tabii yapmanız lazım önden. Hızlı bir şekilde bunları da e, halletmeniz lazım. O yüzden ben de elimden geldiğince <laughs> böyle kanter içinde kalarak hızlı bir şekilde size bu süreci anlatacağım. Ee, videomu da burada kapatayım. Kampüs bu şekilde. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyleri aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Ee, ayrıyeten de arkadaşlar e, videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın lütfen. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde güzel, başarılı bir üniversite dönemi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.